Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem e, P K X D'yi yönetseydi nasıl olur yapacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çekiliş yaptım. Ona hemen katılmayı unutmayın. elli abonede açıklayacağım. O zaman hazırsanız başlayalım. Başlayalım. Evet, kırk bir abone olduk biliyorsunuz ki. Evet. Ne alsak şimdi? Bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şunu alsak ona elmasımız çıkacak. Şunu mu alsak? Yok, yok, yok. Evet arkadaşlar. Bunu alalım. Admin'e teşekkür ederim.
Admin'e teşekkür et.
Allah'ım. Admin'e nasıl teşekkür edeceğim? Allah'ım. Neyse. Şimdi neyse. Şimdi şöyle motosikletimizi sürelim.
Çimlikte sürme, yolda sür.
Ya arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar gidelim. Hayvan çok fazla, elli dört.
Bu kadar hayvan çok fazla. Elli dört tane.
Arkadaşlar elli dört çok az bence gerçek hayata göre. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Hepsini çok seviyorum. Görüşürüz.